Hareket sinyal almadım.
Kardeşim ağrımız kesecek kişi buradaki ağrı kesici değil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Şimdi Sanok'ta QV'ni izle dayı.
Bak Sanomuz hep kötü geçişini bin alıyoruz. Rahat olun.
Ne güzel atıyor.
Çıkamıyoruz evden.
Hayda. Kankilerim ölüyor.
Ah be gitti keşfet.
Ve üçü de öldü anasını satayım.
Keşfet reis. Ya Asım kapat çukuru ya.
Ağzım çukuru izliyor. <laughs> Arkada çukuru mu izliyor?
Ah.
Kapat çukuru oğlum, mal mısın?
Ah. Şaş olacağım ama.
Oğlum ne anlıyor ki öyle izlerken ama ben tam dikkatli izlemem lazım.
Oğlum ya o karın delirmesi hiç anasını satayım iyi ki öldüler lan. Kötü oldu. O ya karın delirmesi hiç iyi olmadı oğlum.
Tamam iyi oldu, iyi oldu.
Harbi lan.
Vallahi ya yamacı iyileştirdi kanka.
Ya götümüze sok.
Oğlum yamaç kanka sıçtı, yamaç da delirdi abi.
Elleriyle.
Böyle bir şey olamaz.
Abi şu amcadan bir tip var ya. Bu kadar şey biri görmedim ama tam karakterin oturuyor.
<laughs> Kanka vallahi rolünü.
Gördüğüme küfür ediyorum ya.
Rolünü iyi yapıyor demek değil.
Oğlum adam yapmıyor ki koyayım. Tipine deli oluyorum ben.
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Neyse dur.
Ya.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, bir bakayım sadece.
Sağdan oynayalım kanka.
Kanka şey Lux'a doğru şu evlere doğru loot yapalım şuraya doğru. Buradaki evlere doğru.
Lux'a gitmeyek abi. Lux'a hiç yaklaştırmayak.
Lux'a değil la. Lux'un altındaki yerler var ya.
Tamam.
Lux'um çok kötü benim kanka.
Yoksa kim?
Yok lan ne olacak gidiyor oraya neyle?
Baksana oğlum biz gitmedik orada bootcamp'te fight olmuyor. Biz gidince fight oluyor. Böyle iş olabilir mi?
Lan kim gidiyor Lux'a lan? Biz gidelim Lux'a. Kimse gitmiyor.
Kanka yarım saat iki takımda puslu kanalları.
Ya salaklar ya. Vallahi biz yer değişiyoruz durmadan adamlar yere
Kesremden
Sen şaka yaptım şaka. Geliyorum geliyorum.
bekleyecek mi? Ne yapsak?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapalım, ilerleyelim mi biraz?
Oğlum bunun bootcamp niye fightlamıyor lan?
Kalalım mı burada?
İlerleyelim bence.
Atlamadılar mı acaba ya? Ya da yarım saat bekliyor herhalde kanka.
Belki de onlar da yer değişti anasını satayım.
Bekliyorlardı bence.
Tam şu taşlara doğru ilerle kanka. Soldan atlayabiliriz.
Oynayalım kanka.
Bak buradaki hareket sinyal almadım.
Kardeşim ağrımız kesecek kişi buradaki ağrı kesici değil.
puslu. Hayda hayda. Ne buraya koymuş lazım. Kardeşim. Ne yapıyorsun öyle?
Ne?
İsim verecekti vermedi götü vermedi.
Size video çıkıyormuş kanka. Buraya koyuyorsunuz.
TV kas klik yok mu?
Doğan'a 10 tane takip geliyor.
<laughs> Şu an halimle hiç talip alacağımı sanmıyorum diye. Oğlum bok gibi lootum var ya.
Benim hani sollu benim hiç aklıma
Şu.
Oğlum sol değil de
gelmiyor sol.
Bootcamp'e bulaşmadan gidelim ya.
sağdan açtık ama. Sağ kıyıdan gidip hangarlara girerdik ama şu hangara.
Sıkıntı oluyor. Kanka şimdi gidip bir iki vursak diğeri basacak bize ona göre.
Ya size böyle
O yüzden diyorum oraya
Bak No'lar
indireceğim olaydan
gitmek.
herhalde tutabilir orayı.
ya.
Abi soldan sprey aç soldan.
Lan mumya almış göte bak. Lan zengin adam lan.
Ben aldım ya o şeyden.
Kimden aldın onu?
Shop'tan aldım dedim ya. Shop'tan aldım.
Kimden?
Kimden?
Shop'tan, marketten.
Tım. Tım.
Ha ok ok.
Tım. Kimden dilendi kardeş?
Oğlum başka nereden alacağım? Mal mısınız
Kimden
Adam ne yapıyor?
siz?
Winner Pass almıyor.
dilendi hadi hadi.
Diyor ki şey aldım, mumya seti aldım.
Vallahi.
Yürü git ne ya? Ben oğlum.
Git ya.
Fakirsiniz ha, hiçbir şey anlamıyorsunuz fakirler.
Bak kardeş. Burayı lootlamamışlar ya.
Abi bootcamp'e girmiyor muyuz lan?
Fakirler anlamaz.
Ben bootcamp'e giriyor sandım ama.
Oğlum bootcamp lootlanmış lan.
Yok yok.
Şimdi kafama kar yiyeceğim bir tane.
Ya. Ha şuradan gelin, şuradan gelin. Sol sağa fazla göstermeyin.
Evi lootlayacaktım ben ya. Ne şu lootlayabilir miyim?
No abilerim kesin buradadır ha.
Abilerim.
Ah be abilerim.
Abilerim bak fight dönmedi diye no abilerim basmadı, olaya bak.
Onlardan uzak duralım ama.
Şaka mı bu?
Yani reisler işi biliyor. Falcon.
Neyse tam zamanında basıyor abi.
Acel resmi be.
Malmon.
Dost da yapamadı tabi.
Nasıl yapayım ghost şu an.
Lan Olgun abi ghost baksana telefona bakamıyor.
Harbiden öyle bu arada bakamıyor telefona.
Öyle valla.
Oğlum bize yapıyordu kanka Pro Lig zamanları. Ebesinin şeyinden geldi bizi fight'a basıyordu. Biz
Ben yoktum o zaman
Lan oğlum bir kere
saçma sapan
ben.
yapmışlar da ne sövmüştüm ha.
Sen var mıydın lan Asım o zamanlar? Yoktun herhalde lan.
Allah affetsin. Bir kere yaptılar.
Yok oğlum ya. Sen ben Ejder Emin Berk vardı.
Lan yaptılar.
Neyse.
Kardeşim biz böyle
Emin abi taşıyordu.
Ben o zaman Asım biz o zaman çalışıyorduk kardeş.
dörtlüyken de yapmışlardı ama.
Biz o zaman çalışıyorduk.
Emin abimi taşıyordu lan ben.
Vallahi. Ekmek peşindeydik kardeş, eve ekmek götürüyorduk o zamanlar. Götürmedik sizin gibi.
Kanka eve ekmek eşittir 8 Pro ile iPhone S.
Oğlum kaç para ediyor ikisi?
Hala parası var ama üstüne bir de. Üstüne bir de parası var oğlum çocuğun. Böyle bir şey yok.
Adam var lan.
Nerede lan?
Yok.
Nerede?
Yok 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 tamam.
Nerede? Ne malsın dayı sen ya?
Lan bizi gördüler bizi.
Aha var
Ha
Aa, adam var adam var adam
gerçekten.
önümüzde var.
var.
Birlik bulursun.
<laughs> Kanka. Ha motor var.
Bir tane kar yedi.
Alan buraya attı. Alan burada.
Baygınları var baygınları var nakları var.
Arabayı patlat. Hakları var evlerde.
Nerede oğlum?
Arabalarını aldım bu arada.
Arabalarını al beyler.
Oğlum var ya bir tane yedi.
Aldım arabayı aldım.
Çıkarma kanka onları.
Bana 5 6 lazım burada ya.
Bana da
Gel atayım sana biraz.
bana Asım kafana sokan be.
60 tane var. Buraya bir şeyler at.
Oğlum iki seviye yelek yok mu ya burada?
Yok bende de bir seviye. Burayı tutalım kanka.
Kanka dağılın dağılın.
Aynen.
Boostum yok da kitim de yok. Help.
Kanka 6 boostum 2 var.
Pin yok mu? Atabilirim ben.
Yok kardeşim.
Bende de iki boost atarım kanka gel. Bir
Ben bootcamp
Ha, dur dur.
tane hareket atacağım buraya.
tarafına bakıyorum.
Oğlum hanginize geleyim lan? Karar verin.
Ben de bakıyorum o tarafa.
Asım'a git Asım'a.
Önce kitimi alayım önce. Önce kitim de önemli şu an.
Asım'a git kanka.
Ben bir tane boost attım.
Kardeşim kitimi ver. Kardeşim kitimi alabilir miyim?
Size mi?
Fight var arkada yine. Yok yok bize değil.
Kanka sık karşıya.
Ah be oğlum ya.
Kim sıkıyor? Git şuradan.
<laughs> Kitim ver kitim. <laughs> Oha.
Korktum amına koyayım.
Hadi.
Ya.
Yine alak lan. Hadi oğlum.
Aslında kanka aynen burada bir vardı da aslında oraya yatsa da sol tepeden çıkar oraya.
Ay kulübü işte.
Koyumu yatarken sprey yedik ya o ananı.
Tepeye at.
Tamam baydım onu.
Helalsin. Alan dışı değil mi onlar? Kanka onları çıkarmayak.
Kaya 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 kaya.
Onları çıkarmayak. Çıkarmayın sakın onları.
Sağ taraftan çıkar onlar.
Darlayın kanka vurun.
Tepe alacak ya.
Kardeşim bekleyin geldim.
Smokladılar, smokladılar. Dikkat.
Ben şu eve gireceğim ya Allah'ım ver. 556 yok ya.
Oğlum arkayı çok boş bırakmışsın.
Ömer bak oraya mutlaka Ömer. Geçirme arkayı.
Ha?
Bize doğru ekip gelmesin arkadan.
Ne?
Arkadan bize oynatma kimseyi diyorum.
Kanka ben bootcamp taraflarına bakıyorum şu an. Oradan gelebilir buradan.
Ha, ben de bu evden bakıyorum.
Bir tane daha yedi.
Siz arkaya bakın, biz buraya bakıyoruz Ömer'le.
Vurdum onu biraz.
Abi şuraya var ya bir kişi açılsa çok güzel olur bu arada ya. Ama abi
Bir ağrım kanka.
Çık kanka.
sağımızdan çıkmayalım bu arada ya.
Sola çık
Sağ alt dolu bu
Soldan
biraz aynen.
arada.
çıkalım
Çık kanka.
Sağ çok
Çık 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 çabuk çık.
kanka bence. Çünkü sol çok...
Aynen eğim koyarak çık kanka. Bak solu da vurabiliriz çıkarken.
Tam sol tarafa gidelim o zaman.
Evet. Vurursak daha iyi olur solu.
Sulu rahat vururuz kanka. Tipi alırsak. Çabuk gelin.
Bunlar evleri mi almıştı?
Abi şu an... Aynen evdeler.
Onlar da büyük ihtimalle önümüze çıkacak.
Önümüz dolu olabilir.
Sol tarafta dışarıda olabilir ama bak.
28 kilo var kanka.
Bunlar açık. Şuraya doğru gelin gelin gelin. Şuraya doğru oyna.
Oynuyoruz.
Arkamızda.
Sağ var sağ var sağ var
Emisim var ya.
Arka taraf NP'ler bro.
sağ var.
Sağ sağ sağ.
Oyna kanka oyna. Sola oyna. Boş ver şimdi sağ.
Sağ NP.
Sola oyna, okey.
Gel. Sola gel.
Bunlara geç.
Önümüz önümüz.
Kanka önümde yere atıyorlar bak. Önümde önümde önümde.
Önümüzde amına info at. Gördüm gördüm.
Sık kanka sık sık sık. 130.
Oğlum vurun şunu vurun şunu vurun şunu.
Baydım birini, baydım.
Hiç canı yok lan vurun. Bak vurun şuradaki canı 3 olmuş.
Helal.
Vurdunuz onu vurdunuz onu.
Birini vurdum.
Tek elleri tek elleri.
Kanka NP'ler alan dışı bu arada ya.
Arka Tamam tamam sorun yok. Şu adamları bitir kanka.
Bitti.
Baydım baydım baydım.
Öldü onlar. Tamam bu taraf bitti değil mi?
Bitmedi kilim gelmedi. Hayır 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 hayır.
Yine kanka bitmedi.
Vur şurayı vur.
Sonuncuları var bunların.
Şimdi bittiler o zaman, anlamadım.
Tamam ilerle lan doğru ilerle ilerle ilerle.
Abi benim 5'e 6 ihtiyacım var bu arada.
Bak sıfır sis var.
Benim de kanka 40'a 48 benim.
Alan bizde sıfır sis var. Ona göre oynayın. Sislemeye şey yapın ben.
O şu adam lootuna
Bende bir tane sis var, iki tane. Nereye atayım?
Tam burayı tutmamız lazım.
bakmam lazım kanka.
Adam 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 burada.
Kaç kilo var size bak. Bende bir var.
Sağ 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 önüm. Alan öldü ya.
Nerede?
Tamam sağa yaklaş sağa yaklaş. Tamam sorun yok.
Öldü öldü alan öldü.
Şuraya al şuraya al şuraya al. Şuraya almamız lazım kanka seri.
Sol taraf var bak, sol taraf var.
Al al orayı al. Şu taşı da alalım Ömer. Taş tarafını.
Loot'u çekiyorum ben 2 dakika M4 çektim.
Bir kanka. Ben de mermi alacağım bundan.
Zeus abim var.
Ha sollu mu ama sağ tepe bizi vurur ha.
Karşı bir var.
Gel gel önümüz var önümüz var. Gel buraya geçmemiz lazım.
Önüme gel. Bir gelsene bana gel.
Bak kaç smoke'unuz var? Sıfır smoke'um var.
Bana gel bana gel.
Tam geldim. Sinan sendeyim.
Ya geldik sol taraftan
Gel şuraya dikkat
Bende hiç smoke yok.
direkt açalım.
şuraya dikkat.
Sağ ve sol var bak.
Bu maç win beyler hadi.
Kanka. Sağa geçirmeyin.
Yaklaştım bana doğru.
Bir dağılsanıza şöyle.
O kadar çok hasar verip 0 kill almak ne demek ya?
Dağılın dağılın.
Sal sal önümdeler. Gelsenize bana doğru hafiften.
Doğan senin orada bir adam var.
Tamam geliyoruz, oyna oyna.
Alan dışı adam çıkmaz. Araba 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 araba.
Tamam
Nerede? Vur kanka.
Nereye oynuyor?
Ezilme sakın. Ezilme sakın.
HS'si var HS'si var.
Patladı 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 patladı. Tamam öldü.
Helal.
Helalsin be.
Tam burası var burası var. Buraya gel buraya gel.
Tamam oyna. Şu an tepedeyiz bak.
Çabuk gel. Oyna yanıma oyna.
Avantaj bizde, avantaj bizde.
Oyna yanıma.
Salma. Oyna oyna direkt oyna. 4'e 2'yiz aldık beyler.
Son iki.
Bomba attım o tarafa doğru. Bir dakika beklesenize.
Önüm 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 önüm.
4'e 2 vermeyin.
Tamam.
Ev tarafında, ev tarafında, ev tarafında gel.
Gel gel gel.
Ne?
Gördüm.
Okey.
Aldın bunu, aldın bunu, aldın bunu.
Tamam birini baydım. Oyna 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 üstüne.
Falcon, Falcon.
Helalsin oğlum. Bu kadar işte.
Elinize sağlık beyler.
Helalsin be.
Sesi alın, sesi alın.
Elinize sağlık. Güzel.
Güzel maçtı ya.
Elinize sağlık.
Rotasyon güzeldi.
Vallahi.
Lan bir sana iki hata video çıkardı ya.